Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Bakara Suresinin Türkçe mealiyle karşınızdayım arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O, sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Yine onlar sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ahiret gününe de kesinlikle inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Gerçek şu ki, kafir olanları azap ile korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Arkadaşlar burada kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir derken Allah onlara kendisini kendisini onlardan tamamen uzaklaştırıyor. Yani onlara iman nasip etmeyecek. Yani kulaklarını, gözlerini mühürlemiştir. Onlar günahta ileri gitmişler ve onlara Allah'a iman etmek nasip olmayacak. Allah'a iman etmek nasip meselesidir arkadaşlar. Yani herkese nasip olacak bir şey değildir bu. Aslında mükafat gibi düşünebiliriz. Çünkü sen Allah'ını tanıyorsun, Rabbini tanıyorsun. Evet, Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah ve ahiret gününe inandık derler. Bu Fatır suresine geçer arkadaşlar. onuncu ayet miydi, beşinci ayet miydi, neydi? Aldatıcılar sizi Allah ile aldatmasın diye geçer. Ki var yani hani inanmadığı halde inanmış gibi olup saptırmaya çalışan insanları kullanmaya çalışan, makam, mevki elde etmeye çalışan çok insan var. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah ve ahiret gününe inandık derler. Onlar kendi akıllarınca güya Allah ve müminleri aldatırlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkında değillerdir. Çünkü size kaybedecekler arkadaşlar. Tamam, insanı kandırabilirsin ama sonuç olarak varacağın yer kötü bir yerdir. Allah'ı aldatamazsınız. Allah'ı yenemezsiniz. Allah'ı kandıramazsınız. Yani her şey Allah'a boyun eğmekle sorumludur. Hepimizin yapacağı istesek de istemesek de. Yani Allah iyilik de yaptırır size. Hani iyilik yapmak istemeseniz bile iyilik de yaptırır. Yani iyiliğe de aracı kılar. Hayat çok enteresan şeylerle dolu. Onlar akıllarınca güya Allah ve müminleri aldatırlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkında değillerdir. Onların kalplerinde bir hastalık vardır. Allah da onların hastalığını çoğaltmıştır. Söylemekte oldukları yalanlar sebebiyle de onlar için elim bir azap vardır. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler.
Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir, lakin anlamazlar. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği vakit biz hiç akılsız kişilerin iman ettikleri gibi iman eder miyiz derler. Biliniz ki akılsız olanlar kendileridir. Fakat bunu bilmezler veya bilmemezlikten gelirler. Bunlar müminlerle karşılaştıkları vakit biz de iman ettik derler. Kendilerini saptıran şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise biz sizinle beraberiz, biz onlarla sadece alay ediyoruz derler. Ve alay eden herkes alay ettiğiyle kuşatılmıştır arkadaşlar. Gülerek günah işleyen ağlayarak cehenneme girer. Gerçekte Allah onları, gerçekte Allah onlarla alay eder. Azgınlıklarında onlara fırsat verir. Bu yüzden onlar bir müddet başıboş dolaşırlar. Burada azgınlıklarında onlara fırsat verir derken Allah kötülüğü destekliyor değil arkadaşlar. Herkese süre veriyor, özgürsün diyor. İstediğini yapabilirsin. Kötülük de yapabilirsin, iyilik de yapabilirsin. Ama iyiliği yap diye peygamber gönderiyor, kitaplarını gönderiyor. Yani uyarıcılar gönderiyor. Kötülükten uzaklaşın, kötü fiillerden, zinadan, kumardan vesaireden uzaklaşın diye uyarıcılar gönderiyor. Ve mühlet, yani azgınlıklarında onlara fırsat verir. Bir de şöyle bir şey var. Kötülüklerinden dolayı Allah insanları yok etseydi, anında cezalandırsaydı yeryüzünde kimse kalmazdı yani. Böyle denir. Ayetti galiba, o da hatırlayamadım şimdi. İşte onlar hidayete karşılık dalaleti satın alanlardır. Ancak onların bu ticareti kazançlı olmamış ve kendilerine de doğru yola girememişlerdir. Onların durumu karanlık gecede bir ateş yakan kimse misalidir. O ateş yanıp da etrafını aydınlattığı anda Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır. Artık hiçbir şey göremezler. Onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple onlar geri dönemezler. Yahut onların durumu gökten sağanak halinde boşanan, içinde yoğun karanlıklar, gürültü ve şimşek bulunan yağmura tutulmuş kimselerin durumu gibidir. O münafıklar yıldırımlardan gelecek ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarını tıkarlar. Halbuki Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Allah müminlere şah damarından daha yakındır. Yani hani her zaman yanındadır. Vekil olan Allah'tır. Umudunu kesmeyeceksin. Sana senden daha yakındır. Şefkatle, sevgiyle yakındır. İnanmayanları, kendisine düşman olanları da çepeçevre kuşatmıştır. Yani bu kuşatma eşyayla da olur, her şeyle olur arkadaşlar. Yani şöyle örnek vereyim, yürürken serçe parmağını koltuğa vurursun ya, acı çekersin. Ya böyle de düşünebilirsin. Yani o da bir beladır aslında. Yani daha detaylı düşündüğünde neler neler var.
Örneklerle devam edeceğiz. Halbuki Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Şimşek sanki gözlerini çıkaracakmış gibi çakar. Onlar için etrafı aydınlatınca orada birazcık yürürler. Karanlık üzerlerine çökünce de oldukları yerde kalırlar. Allah dileseydi elbette onların kulaklarını sağır, gözlerini kör ederdi. Allah şüphesiz her şeye kadirdir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk ediniz. Umulur ki böylece korunmuş, Allah'ın azabından kendinizi kurtarmış olursunuz. O Rab ki yeri sizin için bir döşek, göğü de bir tavan yaptı. Gökten su indirerek onunla size besin olsun diye yerden çeşitli ürünler çıkardı. Artık bunu bile bile Allah'a şirk koşmayın. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşürüz.